İsmim Murat Okur, Cüneyt Okur'un kardeşiyim. Kaza saat on iki civarı geldi. Araç kırmızı ışıkta geçtiği söylendi ve bir de sokağa çıkma yasağı var. Şu anda kırk saattir yoğun bakımda. Doktor e, beyin kanama riski var. Beyninde de kanama var ama şu an için ameliyat gözükmüyor. Takipteyiz ve kaburgaları kırık ve ayağında kırık var. E, sekiz saat, on saat belli olmuyordu. üç tane çocuğu vardı. Motorlu kuryelik yapıyordu. Motor çok kötü, fotoğrafları var. Yani iskeleti dahil gitmiş. Türk adaletine güveniyoruz. Elbette bir şekilde kim suçluysa cezasını çekecek. Araç sürücüleri tabii daha dikkatli olmalı. Bir de motorlu kuryelere çok fazla saygı göstermiyorlar. Onların durmasını bekliyorlar. Ama onlar da ekmeğinin derdinde.
Cüneyt abimizin e, şu an tam olarak net olarak durumunu bilmiyoruz. Çünkü doktorlar bize bilgi vermiyor. E, herhangi bir bilgimiz yok. Sadece beyin kanaması olduğunu biliyoruz. Kaburgaları kırık, sol bacağında kırık var. E, mide kanaması riski var dediler. Hani net olarak bilgi vermiyorlar. kırk saati doldurdu. E, yetmiş iki saat sonucunda kesin bir bilgi alacağız. E, kaza saat on iki sularında e, eve gitmeden önce son siparişini teslim ederken oluyor, gerçekleşiyor. Sivrihisar Caddesi'nde. E, karşı taraf kırmızı ışıkta geçip kırmızı ışıkta bekleyen abimize çarpıyor. Arkadaşlar kesinlikle ekipman takmanızı, ekipman kullanmanızı istiyorum. Kaskınızı takın. Özellikle kaskınızın klipsini takmanızı istiyorum. Hepimiz için e, biz bir aileyiz. Bir kurye, iki kurye değil. Hepimiz bir aileyiz. Kocaman bir aileyiz. E, Türkiye'nin her yerinden sesimizi duyuruyoruz. Bu ilk değil, son da olmayacak. Sadece istiyoruz ki karşı şeritten gelen motorcunun üzerine sürmek yerine yol vermenizi istiyoruz ya. Çok bir şey değil. Sadece yol vermeniz lazım.
beş Haziran altı Haziran'a bağlayan gece saat on iki otuz sularında bu cadde üstünde kırmızı ışık ihlali yapan bir sürücü sokağa çıkma yasağı kısıtlamasında Bir kurye kardeşimizin canına kastetmiştir. Şu an kuryenin durumu ağır. Kurye kırk yedi yaşında, gecenin bir vakti ekmeğini kazanan bir abimiz. Üç çocuğu var, evli. Yıllardır bu işi yapan tecrübeli bir abimiz. İnşallah kurtulur. Pandemi sürecinde iki yüz elli altı tane kurye kardeşimizi kaybettik. Normal kaza tabii ki, yani normal kaza tamamdır ama kırmızı ışık ihlali var. Herkes kırmızı ışıkta geçerse gecenin bir vakti diye her yer kaza olur. Kurye arkadaşımız zaten full ekipmanlı, kaskı takılı, ekipmanı üstünde. Bu tarzda, e, kazada bu kadar hasar alabiliyorsa kazanın boyutunu siz düşünün. Yani bazen ekipman da kurtaramayabiliyor. Çünkü karşı taraf çok hatalı, aşırı süratli.